Bugünlük üç ayrı marka ve, e, genelde koyu ton olarak deneyeceğim. Bir tanesi, e, pahalıdan ucuza gideyim isterseniz. Bununla başlayayım. En güzeliyle mi başlayayım önce? Birazcık ön yargılıyım. Fark ettiğiniz gibi en güzeli diyorum, en pahalısıdır. Biraz da bunları karşılaştıralım mı? Ne dersiniz? Hadi gelin bakayım bana, yaklaşın. Bu böyle. Çok da parlak değil. Bakın etkisine. Hmm, güzel bence. Öyle değil mi? Bayağı şeffaf ve bacaklarım da koyu duracak. Yüzüğümü çıkarmasaydım. Ayağımda bir halhal vardı, kaldı. Evet, açabilirsem. İşte. Belki seneye, gelecek yayın dönemine bana uzun süredir üye olan bir kişiyi çorap asistanım olarak bir günlük bir çekimime konuk alabilirim. Hı hı. Aa, bunun etkisi de böyleymiş. Daha parlak. Aha. Hiç ummuyordum. Rengi daha mat bunun. Bakın böyle çorap da dümdüz. Böyle babaanne çorabı gibi. Ama daha ipeksi duruyor. Bir tık daha kalın, sekiz deniye olmasına rağmen ama, e, kaygan. Şimdi bir de elimi buna sokacağım. Bakın etkisini. Bunda biraz daha şey var. E, öbürü biraz daha parlak renkti. Bunun içinde sanki biraz daha beyaz var. Bu biraz daha soluk. Yani bunda babaanne çorabı olma riski yüksek. Bakın bakalım. Birazcık sizi uzaklaştırayım. Evet. Bir de diğerini alacağım elime. Birazdan da ayağımda göreceksiniz. Bu daha ince ve yumuşak, hassas Calzedonia. Bakın. Farkı görüyor musunuz? Şimdi ayağıma sokayım da bir bakalım nasıl olacak. Biraz daha sıkı sanki etkisi ama daha beyazlı. Daha açık, daha soğuk. Bu daha yumuşak bir çorap. Dayanıklılık olarak bilmiyorum. Belki, e, ikisinin fiyatı aşağı yukarı yakın. Belki bu daha dayanıklıdır. Bu daha beyazımsı duruyor. Daha şey, bronz, daha farklı bir bronz. Bu daha böyle bronz bronz. Siz karar verdiniz mi bakalım? Tekrar ben geldim. Bir yere gitmemiştim ki zaten.
Ama tabii böyle ışıklar ayarlıyorum, kameraları ayarlıyorum, çorapları kaldırıyorum, yenisini çıkarıyorum. Bu da kakao rengi. Bakalım. Yani çok beklentim yok ama Penti son dönemlerde şaşırttı beni yeni renkleriyle Fit on beşte. Ay çok kahve. Yani ne kadar beğeneceğiz bakalım. Biraz da öbürlerinin yanında kalın kaldı bunlar. Elime sokuyorum. Gördüğünüz gibi daha kalın. Big Fit on beş o morlar efsaneydi. Başı da böyle kapalı gördüğünüz gibi. Bu terliklerle olmayacak. Babaanne tarzı mı olur bilmiyorum. Ama bacağıma sokayım, sözüm vardı sonuçta. Evet. Gelin bakalım. Böyleymiş. Bakın nasıl. Bununla olmaz. Bu neyle olur söyleyeyim size. Hani böyle bir kışın, e, bir çizme olur diz boyunda. O zaman olur. Evet. Benim favorimi giyiyorum. Sizce nasıl oldu? Beğendiniz mi? Sizin favoriniz hangisi oldu? Bye bye.